Batı'nın konduğu yer Nikomedia'dır. Doğu ile Batı'nın birleştiği şehir Nikomedia'dır. Kayıp Roma İmparatorluk Başkenti Nikomedia dair şimdiye kadar bulunmuş en büyük arkeolojik buluntu grubu. Ve rölyeflerin üzerindeki e, hikayeler, anlatılan tasvirler Nikomedya'nın tarihine ışık tutuyor. Yazılı kaynaklardan edinemediğimiz bilgileri edinebiliyoruz. Latiyanus'un rüyası gerçek oldu. Gelişti, büyüdü ve yayıldı. Kim bilebilirdi ki bu şehrin koskoca Doğu Roma İmparatorluğu'na 46 yıl boyunca başkentlik yapıp dünyanın dördüncü büyük şehri olacak. Thank you Nikomedia yıkılmış bugün, toprağın altında ve ben sessizce ağlasam doyasıya. Devletler kadar kenttin dün kadar yakın, şimdi yarılan toprağın altındasın. Nelisin nesin, böyle suskun, böyle emin, dev yapıların vardı dün kadar yakın. Ah Nikomedia, Nikomedia, senden yücesi var mıdır? İzmit Belediyesi, Sahne İzmit ekibi, Halk Dansları ekibi, muhteşem çocuklar var, muhteşem üretkenler. Gerçekten çok emek veriyorlar ve bunu gönüllülük esasıyla İzmit halkı adına yapıyorlar. Ben şahidim ve birçok kareografisinden yazımına kadar oyunlarının dışarıdan destek almaksızın her şeyi kendileri yapıyorlar. Ve bugünkü sahne Şovu da gerçekten muhteşemdi tabii ki alanında uzman Ceren Hanım'ın muhteşem katkılarıyla birlikte daha da güzel hale gelmiş. Ağlayarak değil, bazı Evet, ayakları çekerken de Harika oldu, hepinize sağlık. Ben benim ötesinde <Bu gülüyor> önemli bir mesaj. Bu kadar sıkıntılar, bu kadar <laughs> daire, <edesine> bu <laughs> kadar <laughs> engeller içinde <laughs> bunların yapılabilmiş olması <laughs> ve toplumun da bütünleştirilmesi çok güzel. Yüzüncü yıl de çok güzel bir motivasyon ve çok güzel bir örnek oldu. teşekkür ederim. Bayıldım, geç çıkıp